Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz. Bu videomuzda Bitcoin'de her ay hareketli ortalamalara göre nasıl yatırım yapabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Stratejimizi 2020 yılından itibaren şu ana dek uyguladık ve piramitleme kullandık. Değişik bir strateji. Burada düzenli olarak yatırım yapıyorsunuz. Her ay Bitcoin alıyorsunuz. Fakat belli bir kuralı var. Şimdi hep birlikte inceleyelim. Önce stratejinin getirisine bakacak olursak %1600'lük bir getiri var 2020'den bu yana. Peki hiçbir şey yapmasaydık, Al-Tut yapsaydık %367, bayağı bir baktığımızda 5 katından fazla bir getiri söz konusu diyebiliriz. Şurada son işlemlerde ekstra karlar da var. Altut'a göre bayağı iyi bir performans sergilemiş. Şimdi burada bakacak olursak ilk başta 2022, pardon 2020 yılında başlıyor strateji. Her ay Bitcoin alıyor ama nasıl, neye göre alıyor? Şimdi ona bakalım. Burada piramitlemelerden bu stratejiyi çalıştırmak için burada seçiyoruz piramitlemeyi. 999 gibi bir şey yapıyoruz. Daha büyük bir sayı. Bu şekilde yakın çubukta seçili oluyor zaten. Şimdi burada Ultimate Strateji Uzman Data indikatöründe baktığımızda siz de aşağıdaki linkten deneyebilirsiniz. Burada diyoruz ki hareketli ortalamalar, 200 hareketli ortalamaları aktifleştir diyoruz ve fiyat 200 hareketli ortalamanın üzerindeyse pozisyona gir diyoruz, al diyoruz. Yani her ayın birinde al ama ancak ve ancak 200 hareketli ortalamanın üstündeyse diyoruz. Satarken de 200 hareketli ortalamanın altına düşerse de sat diyoruz. Bu kadar basit. Yani başka bir ekstra kurulumu yok. Siz de kendiniz backtestini yapıp kurgulayabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ve buradan baktığımızda nasıl kuruyoruz bunu dediğimizde Day Trade Futures indikatöründen burada her ayın birinde al diyoruz. Bu şekilde seçiyoruz. Zaten bu bir seçili. Exact date yani tam tarih anlamında ayın biri. Burada da Futures by Entry Date'te bu işlemi direkt aktifleştirmiş oluyoruz. Yani ne demek bu? Her ayın birinde al diyorum. Ama 200 hareketli ortalamanın üstündeyse. Bu giriş koşulum. Çıkış koşulumda 200 hareketli ortalamanın altına düşerse de çık. Bu kadar basit. Yani burada da tabii ki bu belirlediğimiz koşul özel piramitleme olduğu için ekstra Kendi belirlediğimiz koşullara göre gerçekleştiği için koşullu piramit diye, conditional pyramiding diye geçiyor. Burada bunu seçiyoruz ve piramitlemeyi aktifleştirmiş oluyoruz. Yani kısaca sürekli düşerek, sürekli düşen fiyattan alım yapıp ortalama düşürmekten ziyade alternatif olarak düşmese de kendi belirlediğimiz özel koşullarda alım yaptırtabiliyoruz. Çünkü kripto paralar trend odaklı olduğu için illa düşerken sürekli toplamak iyi sonuç vermeyebilir, özellikle her kripto para için. Trend odaklı işlem yapıyoruz kısaca. Bu kadar basit. Bunu da aktifleştirdikten sonra burada tarihler zaten 2020'den bu yana gözüküyor. Hep birlikte şöyle bir bakalım. Mesela ne zamanlar girmiş, ne zamanlar çıkmış. Mesela ayın 1'i direkt 1 Şubat 2020'de girmiş. Neden girmiş? Demek ki 200 hareketli ortalamanın üzerindeymiş fiyat. Burada ayın 3'ünde 4'ünde girmemiş. Ayın 5'inde girmiş mesela. Burada güzel bir giriş yapmış. Mesela çoğu zaman karlı kapanıyor ama kapanmış ama zararlı kapananlar da var. Burada bakın 200 hareketli ortalamanın altına düşünce kapatıyor. Burada da 200 hareketli ortalamanın altına düşmüş. Ayın 19'unda, 19.05.2020'de kapatmış ama güzel bir kar olmuş bu kısa sürede. Burada da yine girmiş 5 Mayıs mesela. Burada pardon 1 Mayıs, 1 Haziran 01.05 arka arkaya girmiş ama 4'ünde 3'ünde girmemiş. Sonra devam edelim. 5, 6, 7 gidiyor. 8'de girmiş, trend gidiyor. 9, 10 gidiyor. 11 gidiyor. 12 gidiyor. Sürekli gittiğinde hep alımları yapmış. Sonrasında da ne zaman kapatmış bakalım. Burada ayın 3'ü, 4'ü, 5'i gidiyor ve burada durmuş, kapatmış pozisyonları burada. 19.05.2021'de o zaman trend dönmüş. Sonrasında bir ay sonra 6'sında almamış Mayıs oluyor. Mayıs'tan sonra Haziran, 1 Haziran'da almıyor. 1 Temmuz'da almıyor. Ondan sonra Ağustos'ta alıyor. Yani Ağustos'ta da ayın 8'i oluyor. Almıyor. Almak istiyor, alamıyor. Sonra ayın 9'u Eylül. Eylül'de direkt 01.09.2021'de almış oluyor. Trend 200 hareketli ortalamanın üzerinde olduğu için. Sonrasında yine bir ay sonra tekrar alıyor. Bu koşula göre alım yapıyor. Sonra da satım yapıyor. Tabii 200 hareketli ortalamanın altına düşünce bayağı bir fiyat düşme durumları da oluyor. Sonra çıkarken zarar da edebiliyor. Fakat karların toplamı zararlardan büyük. Bu şekilde strateji çalışıyor. Trend odaklı yakalarsanız iyi. Fakat tabii ki Bu zararla da sonuçlanabilir. Son işlemler bu şekilde karlı. Büyük trende oynayarak düzenli yatırım yapıyoruz aslında. Alım satım yapıyoruz kripto paralarda. Böyle bir özel piramitleme koşulu. Umarım faydalı olmuştur. Burada da kendiniz zaten baktığınızda tüm alımları görüyorsunuz. Neden almış, neden satmış. Burada 200 hareketli ortalamayı görüyorsunuz. Fiyat üstüne ise hep girmiş. 200 hareketli ortalama çizgisi bu mor çizgi. Burada mesela buralarda girmemiş. Çok başarılı bu açıdan. 200 hareketli ortalamanın altında olduğunda fiyat girmiyor. Burada 200 hareketli ortalamanın üstündeyse mesela buralarda giriyor strateji. Buralarda giriyor, giriyor. 200 hareketli ortalamada altına iner inmez tak çıkıyor. Yani burada da giriyor, burada da giriyor. Şu bölgede girmiyor. 200 hareketli ortalamanın altında olduğu için fiyat girmiyor. Bu şekilde yine buralarda giriyor trendde 200 hareketli ortalamanın üzerinde. Çok basit bir strateji ama etkili gerçekten. Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiklerinizi aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı zamanda şunu da diyebilirsiniz. Ben her ayın birinde Bitcoin işte 200 hareketli ortalamanın üstünde mi altında mı nasıl bakacağım, onunla mı uğraşacağım, nereden anlayacağım dediğinizde bu strateji indikatöründe bunu alarm olarak eklediğinizde size burada oluştur dediğinizde bu ayın birinde bakıyor. Doğru mu 200 hareketli ortalamanın üzerindeyse alım sinyali veriyor. Her ay başı manuel sistem tarıyor. Ona göre siz manuel alıyorsunuz. Ya da hiç bununla uğraşmak istemiyorsanız da uzmandata botuna bağladığınızda burada aracı kurumunuza yani kripto borsanıza mesaj metnini yapıştırıyorsunuz. Direkt bunlar borsanıza emir olarak iletiliyor. Kripto para borsasına otomatik alıyor. Bu şekilde isterseniz bunu hisselerde de uygulayabilirsiniz. Kripto paralarda da bu şekilde algoritmik yatırım yapmış oluyorsunuz. Hem yatırım var hem trading var. İkisi bir arada olmuş oluyor. Otomatize ediyorsunuz. Bu şekilde ayın birinde alıp ve işte sonrasında da satım için hareketli ortalamalar terse döndüğünde de pozisyonları kapatıyor. Bu şekilde bir kurgu yaratabiliyorsunuz kendinizi. Umarım faydalı olmuştur. Merak ettiklerinizi yine yorumlarda bu şekilde paylaşabilirsiniz. Siz de kendiniz kendi özel koşullarınızda daha iyi stratejiler üretebilirsiniz. Hareketli ortalamaları kullanarak, farklı indikatörleri kullanarak bu şekilde her ay düzenli yatırım yaparak ve bu yatırımı da teknik analize ve belli koşullara göre gerçekleştirerek daha başarılı alım satımlar, yatırımlar gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki hiçbir şekilde garantisi yok. Her zaman bu hareketli ortalamanın üstünde aldığınızda kazanacaksınız diye bir şey yok. Ama dediğimiz gibi burada başarı oranını arttırmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.